Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, öncelikle uzaktan yakından buraya teşrif eden bu aziz şehitlerimizin cenaze namazını bizle beraber kılan kardeşlerimize, hepinize hoş geldiniz diyorum, teşekkürler ediyorum. Bu kardeşlerimize karşı vazifemizi yapmanın mutluluğunu ve bahtiyarlığını hep birlikte yaşıyoruz. Değerli kardeşlerim, aramızda benim de halefim olan değerli Başbakan Yardımcımız Numan Bey de var. Az sonra o da size kısa bir konuşma yapacak. Fazla uzatmadan kısaca bugünün önemini anlatıp huzurlarınızdan ayrılacağım. Bugün Kızılcahamam tarihi günlerinden birini yaşıyor. Gülşen ailesinin üç yiğit ferdini şehit olarak Hakk'a uğurluyoruz. Rabbim onların şehadetini kabul eylesin. on beş Temmuz gecesi hain odaklar bu ülkenin siyasi tarihine yeni bir darbe tarihi daha sokmak istediler. Ama sizler, milletimiz yetmiş dokuz milyon buna geçit vermediniz. Milli iradeye sahip çıktınız. Demokrasiye sahip çıktınız. Devletimize, hükümetimize, bayrağımıza sahip çıktınız. Ezanlarımızı susturmadınız. Dolayısıyla o günü, darbecilerin o gününü inşallah onlara karanlık yaptık ve bir daha ilelebet bu topraklarda darbe tarihini artık tarihe gömmüş olduk. Değerli kardeşlerim, bu zor zamanlarda adam olmak önemlidir. İşte milletimiz, yetmiş dokuz milyon milletimiz on beş Temmuz'u Milli İrade Bayramı'na, demokrasi bayramına dönüştürdü. Bu bayramın tek bir, bu bayramı ve bu destanı yazan bu milletin tamamıdır. Türk milletidir. Milletimizi ben kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah milletimize başka acılar, başka sıkıntılar yaşatmasın diyorum. Ayrıca, ayrıca bakınız, o gün çok önemli bir gündü. Şunu yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımız hemen olayı gördüğü zaman milleti iradesine sahip çıkmaya çağırdı. Milletimiz de bu çağrıya cevap verdi. Bizler de bir değerlendirme toplantısı yaptıktan sonra hemen dedik ki bu şartlarda ilk defa bu ülkede dört defa darbe oldu. Beşinci darbe girişiminde dedik ki meclisi açacağız. Meclise açık bulunacak. Meclis başkanımızla birlikte ve o arada bulunan milletvekillerimizle birlikte meclisi açık tuttuk. Meclisten canlı yayın yapıldı. Bu hainler kudurdu ve geldiler o F on altılarla o meclisi, milletin iradesinin tecelligahı olan o meclisi bombaladılar. Hem bir defa değil, yedi defa sabaha kadar bombaladılar. Ama sizler, bu milletin asilleri olarak sizler nasıl meydanları bırakmadıysanız, biz de milletvekilleri olarak, sizin vekilleri olarak, sizin iradenizin temsilcileri olarak meclisi sabaha kadar bekledik ve çok şükür zaferle çıktık. Rabbim bütün şehitlerimize rahmet eylesin.
Şehitlerimizin ailelerine hepsine sabırlar diliyorum. Rabbim onların sabrını artırsın, metanetini artırsın. Onlara başsağlığı diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Milletimize geçmiş olsun diyorum. Ve tekrar hepinize bu katılımınızdan dolayı da teşekkürlerimi ediyorum. Sayın Başbakan Yardımcımızı da konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Kızılcahamamlı kardeşlerim, hepimizin, hepinizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Üç tane tabut, iki tanesi kardeş, birisi amcaoğulları. Gülşen ailesinin üç değerli ferdi, İslam ümmetinin üç değerli mensubu, aziz milletimizin üç değerli ferdini bugün buradan cennet-i alaya uğurluyoruz. Allah mekanlarını cennet eylesin. Allah Hazreti Peygamber'in komşusu eylesin. Allah Hazreti Hamza'nın Seyyid-i Seyyid-i Şüheda olan, şehitlerin serdarı olan Hazreti Hamza'nın yanında, civarında onları kıyamete kadar, kıyametten sonra da cennette onları taltif eylesin. Değerli kardeşlerim, az evvel Emrullah kardeşim de ifade etti. Türkiye tarihi bir geceyi geride bıraktı. O gece çok ağır, çok karanlık bir geceydi. Çok karanlık bir tabloydu. Ama ilk andan itibaren asla ümidimizi kaybetmeden, asla karamsarlığa kapılmadan, hatta bütün televizyon kanallarında da şunu söyleyerek dedik ki karanlık bir gece yaşıyoruz ama inşallah yarın sabah aydınlık bir sabah olacaktır. Gülşen kardeşlerin ve yüz altmış bir şehidimizin sayesinde canlarını, bütün varlıklarını bu vatan için feda eden, bu millet için, bu din-i mübin İslam için feda eden bu şehitlerimiz sayesinde bugün bu durumdayız. Eğer bugün Türkiye başka bir Türkiye değilse, Türkiye bu şekilde güzel, huzurlu bir şekilde devam ediyorsa bu kardeşlerimize borçluyuz. Allah mekanlarını cennet eylesin. Şundan da emin olun. Bu darbeciler arkalarındaki bütün güçleriyle birlikte, bütün güçleriyle birlikte Allah'ın izniyle püskürtülmüşlerdir. Bundan sonra hadleri bildirilecek, gerekli cezalara çarptırılacaklardır. Sevgili kardeşlerim, bu milletin istekleri inşallah değerlendirilecek. Bundan şüpheniz olmasın. Bu kardeşlerimiz, bu kardeşlerimiz boşu boşuna şehit olmadılar.
Bu kardeşlerimiz milli birliğimiz ve beraberliğimiz için, bayrağımızın şerefi, ülkemizin özgürlüğü için, Türkiye demokrasisi için, bu memlekette ağaların, ağababalarının değil, sizin istediğiniz olsun için şehit oldular. Allah mekanlarını cennet eylesin diyorum. Ancak bu vesileyle son cümle olarak şunu da söylüyorum. Türkiye bir badireden kurtuldu. Çukurum, uçurumun kenarından kurtardık Allah'ın izniyle. Sizin sayenizde. Bu şehitlerimiz sayesinde. Sayın Cumhurbaşkanımızın feraseti, dirayeti, cesareti sayesinde. Türkiye'de bütün siyasi partilerden dostlarımızın, kardeşlerimizin yetmiş dokuz milyonun bu demokrasiye sahip çıkması sayesinde. Ama sizden bir ricamız daha var. Meydanları sakın ha bırakmıyoruz. Bir hafta daha demokrasi nöbetine devam ediyoruz. Bunlara hadlerini bildireceğiz. Bunlara sonuna kadar millet olarak yek vücut duracağız ve haklarını inşallah hadlerini bildireceğiz. Allah sizlerden de razı olsun. Şehitlerimizin önünde sizlere bu milletin dirliği birliği için bizler de son nefesimize kadar korkmadan, yılmadan, geri adım atmadan mücadele edeceğimizin sözünü bir kere daha veriyoruz. Allah hepimize aydınlık bir Türkiye yolunda kuvvetli adımlarla yürümeyi nasip etsin. Allah hepimize birlik ve dirlik içinde bayrağına, milletine, dinine, mukaddesatına sahip çıkanlardan eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Kardeşlerimize rahmet diliyorum. Ailelerine, analarına, babalarına, çocuklarına, eşlerine büyük sabırlar diliyorum. Bundan sonra Gülşen ailesi bizim de ailemizdir. Bütün ailenin fertleri de bizim aile fertlerimiz gibidir. Allah mekanlarını cennet etsin. Hepinize başsağlığı diliyorum. Lillahi Teala'l Fatiha.
Muhterem cemaat.